Akşehir halkı, 2026 yılı birinci meclis toplantımızın ikinci bileşimini açıyorum. Hepinize selamlar, saygılar. Yeterli çoğunluğumuz var. Başkan izinli şehir dışında Süleyman İnanoğlu, Metin Uysal, Hüseyin Kısa, Cenk Ceylan, Mevlüt Uğur izinli, Ayhan Satılmış raporlu. Meclisimizin toplantıyı açıyorum. Birinci maddeden başlayalım.
Tamamını okuyayım demek başkanım.
Nasıl?
Tamamını okuyayım birden başlayayım.
Gündem onaylanması var mı Özgür Hanım? Yok değil mi?
Yok başkanım, Plan Bütçe Komisyonu'ndan gelen şeklini okuyoruz, oylamaya sunacağız sırayla maddeler.
Tamam.
Birden başlayalım.
Ha, birden başlayalım.
Belediye Meclisi Başkanı ve üyelerin huzur hakkı ödenmesine dair Plan Bütçe Komisyonu raporunun görüşülmesi.
Raporu.
Komisyonumuzda yapılan değerlendirme sonucunda 5309 sayılı Belediye Kanunu 32 maddesi gereğince Belediye Meclisi Başkanı ve üyelerine meclis toplantılarına ve ihtisas komisyonlarına toplantıda katıldıkları her gün için Belediye Kanunu'nun 20, 24 ve 25. maddelerinde belirtilen toplantı günü sayısından fazla olmamak üzere 2026 yılında brüt 1500 Türk Lirası huzur hakkı ödenmesine toplantıya katılan üyelerin oy çokluğuyla karar verilmiştir. Sağlık müdürü çekimser oy kullanmıştır.
Bu konuda görüşü olan veya sormak istediğiniz bir şey var mı? Yoksa oylamayı başlatalım. Kabul edenler.
6 çekimser, 13 kabul başkanım, oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Teşekkür ederim. İkinci madde.
Zabıta hizmetlerinde fiilen çalışan memur personele 2026 yılında ödenecek fazla çalışma ücretinin belirlenmesine dair Plan ve Bütçe Komisyonu raporunun görüşülmesi. Rapor bayağı uzun. Okuyayım tamam.
Yok. Sonuç bölümüne.
Şöyle okuyayım.
He, tamam.
10 bine kadar olan nüfus, belediye nüfusu 10 bine kadar olanlar için 2184 Türk Lirası, 10 bin birden 50 bine kadar olanlar için 2360, 2336 Türk Lirası, 50 binden 100 bine kadar olanlar için 2508 Türk Lirası, 100 bin birden 250 bine kadar olanlar için 2915 Türk Lirası, 250 binden 1 milyona kadar olanlar için 3480 Türk Lirası.
Ondan sonra.
1 milyon birden fazla olanlar için 4045 Türk lirasını demiş.
Komisyonumuz ne karar vermiş?
Hemen onu okuyorum. Komisyonumuzca yapılan değerlendirme sonucunda 5309 sayılı Kanun 51. maddesi ve 2026 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu hükmü gereğince görevlerinin niteliği gereğince 6057 sayılı kanunda belirtilen çalışma süre ve saatlerine bağlı olmaksızın zabıta ve itfaiye hizmetlerinde fiilen çalışan personelle destek hizmeti veren personel hariç fazla çalışma mesai ücreti olarak 4045 TL ödenmesinin uygun olduğuna komisyonumuza katılan üyelerin oy birliğiyle karar verilmiştir.
Bu konuda söz almak isteyen, bir şey söylemek isteyen. Oy birliğiymiş arkadaşlar. Oylamayı açalım.
Başlatalım. Aynen. 2 çekimser, 17 kabul, oy çokluğu başkanım.
Üçüncü.
Çakıllar Mahallesi'nde bulunan eski sağlık ocağının Akşehir Şehit Osman Aydoğan Halk Eğitim Müdürlüğü'ne tahsisine dair Plan ve Bütçe Komisyonu raporunun görüşülmesi. Komisyonumuz tarafından yapılan değerlendirme sonucunda 5309 sayılı Belediye Kanunu'nun 18E ve 70D maddelerine göre mülkiyeti belediyemize ait Çakıllar Mahallesi 214 adet 15 parsel nolu taşınmazda bulunan 806 gayrimenkul nolu eski sağlık ocağı taşınmazın açılacak kurslarda kullanılmak üzere Akşehir Şehit Osman Aydoğan Halk Eğitim Müdürlüğü'ne 5 yılında tahsisin uygun olduğuna toplantıya katılan üyelerin oy birliğiyle karar verilmiştir.
Bu konuda söylemek isteyen. Tamam. Oylamaya açalım.
Başlatalım.
Yapılan güzel bir şey. Önemli bir tane kullanacağız.
Konya Büyükşehir'de toplantı yaparken çaylar biraz geç geliyor. Mecliste erken bitince vallahi içmeden çıkmam diyorum oradan. O yüzden bugün çaylar geç.
Bizim ama hep vaktinde geliyor.
Biraz hızlı dedik ama çok hızlı gidiyoruz gibi geliyor sanki.
İyi iyi başkanım.
İyi değil mi?
Sen de var.
Devam edelim.
Evet.
Heh, verin.
Nur abi duymadım.
Bakalım.
Şimdi Nuri Bey geldi mi Nuri İbrahim gibi anlatıyor. Şimdi
Kalan sabah.
18 kabul, 1 red, oy çokluğu başkanım.
Kız Hanım geldi Mustafa Güneş gibi.
Ka.
4. Belediyemize ait Seyran Mahallesi'nde bulunan taşınmazların Akşehir Devlet Hastanesi Toplum Sağlığı Merkezi'ne tahsisine dair Plan ve Bütçe Komisyonu raporunun görüşülmesi.
Komisyonumuz tarafından yapılan değerlendirme sonucunda 5390 sayılı Belediye Kanunu 18E ve 70D maddelerine göre mülkiyeti belediyemize ait Seyran Mahallesi 1033 ada 6 parsel D blok 1 nolu bağımsız bölüm, D blok 2 nolu bağımsız bölüm, D blok 4 nolu bağımsız bölüm, D blok 5 nolu bağımsız bölüm, 610 taşınmazın Akşehir Devlet Hastanesi Toplum Ruh Sağlığı Merkezi'nce 10 yıllığına 2026 yılı için toplam 160 bin Türk lirası bedelle ve sonraki yıllar için yıllık tüfe artışı oranında artırarak tahsisine uygun olduğuna ve yapılacak protokol için belediye başkanına yetki verilmesine toplantıya katılan üyelerin oy birliğiyle karar verilmiştir.
Yani ilk yeni plan bütçe yok diyor. 155'e kadar.
Sezai burası şey değil mi? O hastanenin yanındaki daha şimdi onlar kullanıyor zaten.
Hastanenin arkasında başkanım. Evet başkanım. Evet, şu anda 2015'te vermiştik. Süresi bitti. Bir 10 yıl daha yeniliyoruz.
Tamam. Bu konuda var mı?
2025'te kirası kaç paraydı Sezai Hanım oranın?
120 bin liraydı yıllık.
160 bin lira yaptınız değil mi?
160 lira fazlasından yapmıyoruz yani.
Tamam. Oylamayı açalım.
Başladı. 17 kabul, 2 çekimser oy çokluğu.
Son maddeye mi geldik?
Hı.
Yeni mahallede bulunan yol fazlası arsanın belediye adına tescil edilip daha sonra satışına dair Plan ve Bütçe Komisyonu raporunun görüşülmesi. Komisyonumuz tarafından yapılan değerlendirme sonucunda 5390 sayılı Belediye Kanunu 18. maddesi ve Tapu Kanunu 20. maddesine göre Yeni Mahalle 1264 ada 428 parsel numara taşınmazda komşu krokisinde ihdas A ile gösteren yol fazlası arsanın belediyemiz adına teşkil edildikten sonra Yeni Mahalle 1264 ada 428 parsel numaralı taşınmazın maliklerine satışın uygun olduğuna toplantıya katılan üyelerin oy birliğiyle karar verilmiştir.
Bu şey değil mi? 18, 13 metre bir yer miydi?
Evet başkanım, orası doğrudur.
Yeni mahallede.
Doğrudur.
Var mı konuda söylemek isteyen? Oylamayı açalım.
Vahap Biçilmez.
17 kabul, 2 çekimser oy çokluğu. Başkanım.
Çok hızlı bir meclis toplantısı yaptık arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı? Öbür ayki meclisin saatini ne yapalım?
2 Şubat Pazartesi
2 Şubat. Yine 3, 16 mı? Günler ilerliyor artık değil mi? 16 yapıyoruz.
16 olabilir.
2 Şubat'ta ben yokum ama yine de.
3 Şubat alalım.
Ben yokum. Yani ben değil de toplantı var dediler.
<laughs>
Biraz 2 Şubat, 4 Şubat'a olursa demiş. 2 Şubat oldu, 4 Şubat oldu.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
4 olsa yine Şubat.
Sağ olun.
Ayran toplantısı varmış.
Görüşürüz.
Katılımcıda katılım.